Gördüğümüz gibi askerlerimiz odamızda. Hep böyle mi durdunuz? Böyle eğlenceleriniz oluyordu değil mi? Vaktimiz olsaydı da keşke eğlencelerinizi de çekseydik diyoruz. Evet. Çok güzel ortamı görüyorsunuz. Askerlerimiz bu şekilde. Evet. El sallıyorlar. Gördüğünüz gibi.
Bütün sevdiklerimize el sallıyoruz hocam.
El sallıyoruz diyoruz. Evet, gerçekten de öyle. Sizlerle gurur duyuyoruz. Evet. Kimisi yeni evli, kimisi nişanlı, kimisi gönüllerinde bir sevgi yumağı içerisinde besledikleri duyguları var. Evet. Onların bu güzel birlikteliğinizi size tekrar yaşatalım istedik.
El sallıyoruz.
Evet. Dişli'den Kel Süleymanların odasından bütün askerlerimizle hepinize tekrar Allah'a ısmarladık diyoruz. Ayın 25'inde görüşmek üzere diyoruz. Evet, gördüğümüz gibi askerlerimiz tekrar buradan. Evet.
Allah razı olsun herkesten.
Allah razı olsun.
Herkes 25 Ekim'de bekliyoruz.
Evet, 25 Ekim'de de bütün sevenlerini orada görmek istiyorlar. Yanlarında görmek istiyorlar. İnşallah diyoruz. Sağ olun, var olun diyoruz.
Adam bu sporcu.